Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli ordulu hemşerilerimiz. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Ordu Gölköy Hak Sahipleri Konut Belirleme Kura Çekilişi'ne hoş geldiniz. Değerli ordulu hemşerilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde 16 konutumuz, 98 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 66. Noterliği denetiminde otomatik kura sistemi ile çekilmektedir. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin ordulu hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor. Kura programını başlatıyoruz.
Değerli Ordulu hemşerilerimiz, hak sahibi ve konut belirleme kura çekilişini gerçekleştirdik. Konutlarımızın Ordu Gölköylü hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyor, iyi günler diliyoruz.